En iyi beş Android telefon. Ben buldum. Ben bulmam arkadaşlar. En iyi beş Android telefonu sizlere birazdan açıklıyorum. Birinci sırada Samsung Galaxy S altı Edge. Eğer fiyatı biraz daha uygun olsaydı birinciyi kardeşi S altı ile paylaşmak zorunda kalmazdı. Kıvrık ekranı ile kardeşi Galaxy S altıdan çok daha etkileyici bir telefon olabilirdi. Galaxy S altı ile aynı donanım özelliklerine sahip telefon, kıvrık ekran ekranları ona çok güzel bir telefon yapıyor. beş nokta bir Q H D ekrana sahip olan on altı megapiksel kameralı telefon sekiz çekirdekli işlemcisiyle son derece güçlü bir cihaz. Ayrıca parmak izi okuyucusu ve hızlı şarj özelliğini de unut.
L G'nin tableti L G G üç ikinci sırada bulunmakta. Q H D çözünürlüklü ekranı, iki buçuk gigabayt hız, dört çekirdekli Snapdragon sekiz yüz bir işlemcisi, üç gigabayt RAM'i, Android üç yüz otuz G P U'su ile çok güçlü bir cihaz. Android beş sıfır Lollipop işlem, işletim sistemi ile de son derece güncel. Yeni tanıtılan L G G dört piyasaya çıkana kadar L G'nin en iyi telefonu yine L G G üç olacak. Artı Android en iyi ikinci telefon L G G iki da L G G üç devam edecek. İkinci.
Üçüncü sırada H T C One M sekiz. Ürünün en yenilikçi özelliklerinden biri dışarıya verdiği güçlü ses. Cihazda bulunan iki hoparlör firmanın iddiasına göre bugüne kadar çıkan bütün telefonlardan daha güçlü sesi dışarıya verebilecektir. Çünkü ön tarafta bulunan hoparlörler hiçbir şekilde kapatılmıyor. En önemli beklentileri ise H T C'nin başarılı kullanıcısı ara birimleri olan H T C Sense beş zero'dan olacak. Telefon Qualcomm dört çekirdekli bir yedi gigabayt hızındaki gücündeki Snapdragon altı yüz işlemcisini kullanacak. Dördüncü sırada Sony Xperia Z dört. Sony Xperia Z dört en önemli özelliklerinden biri olan ekranı, yani camı iki buçuk D diye tabir edilen bir cam olacak. Sony Xperia Z dörtte Snapdragon sekiz yüz on yani Sony Xperia Z üçte kullanıldığı ısı iletim borusu sistemi daha rahat bir şekilde çalıştıracaktır. Telefonun ısınma özelliği sıfıra yaklaştığı için bu konuda Sony Xperia Z dört çok avantajlıdır.